Yeniden sanayide çalış. Hayır. Wow. O ne lan? Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam ama ben şuradan bir kıçım kıçım ilerleyeyim de. Şimdi acaba bu ne işe yarıyor? Aa, kolum uzuyor. Şimdi ben bununla ne yapacağımı çok ama çok iyi biliyorum. Ya ben bu kapıyı açamıyorum çünkü üzerinde kilitli yazıyor ya. Peki arkadaşlar, şimdi size bir soru soracağım. <clears throat> Kilitli kapıları biz neyle açıyoruz? Hadi lan söyleyin lan. Gerizekalı. Anahtarla açıyoruz biz. O ne lan? Bizim evin anahtarı değil mi? Ulan sen var ya sen adamın dibisin lan ulan. Sen var ya adamın dibisin lan. Harbi mi lan Mustafa? Dersikleri git. Evet, şimdi ise benim bu elektrik problemini çözmem gerekiyor.
A few moments later.
Şimdi ise de kapının açılmasını beklemem gerekiyor.
2000 years later.
Kapı açıldı. Evet, sonunda artık buradan çıkabilirim. Sen bana bayramda bayram açığı vermedin. Ananı. Run. Olamaz. Kaçacak yer. Ne? O ne? O da ne? Kutu. Bir saniye. O zaman işimi şansa bırakmayayım ben en iyisi. Ya ha. Ha. Ay. Oh Süle. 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 Süle, tam popona doğru kalp masajı yapıyorum Süle. Süle. Arkadaşlar, Süleyman'ın geri gelmesini istiyorsanız bir like atın ve abone olun.